Zola! Ya sen manyak mısın ya? Ne yapıyorsun ya? Çocuk musun sen ya?
Sen ne yaptın? Telefondan memnun kaldın mı bakalım?
Geri zekalı bana kart mı verdin sen? Yok ki içinde kartı küçük karttan.
E, sormadın ki. Var bende kart, Allah Allah. Ah. Bu arada ben anneyi aradı. Bizi biraz merak etmişler.
Allah. Ben nasıl unuttu bunu ya? Ben unuttu bu anneyi aramayı.
E, arasana mamayı.
Tamam ama bundan aranıyor.
Ha yok, ondan aranmıyor. Benimkinden aranıyor, o ucuz at.
Ha gittin bana ucuz at aldın öyle mi?
Anca yetti.
Ya Çavi ya, Çavi ya. Üf, tamam ver şunu ver. Ciao mama, come va?
Zola, ma dove sei? Cosa fai in Turchia?
Ah, non preoccuparti mamma, sto bene. Sono con Xavi. Stiamo cercando su papa. Quando l'abbiamo trovato, uh, torniamo.
Ah, capisco. Senti, tesoro mio, io devo dirti una cosa e avrei dovuto dirtela tanto tempo fa. Perdonami, sai.
Che dici mamma? Cosa devo perdonarti?
Mm, ehm, eh, si tratta di tuo padre. Non è il capitano Giovanni. È un amico del papà di Ciavi. Eravamo tutti insieme durante quella vacanza, sai. E si chiama Beite. Se trovate Zeki, il papà di Ciavi, troverete anche tuo padre, Beiti.
Zola ne oldu? İyi misin?
Xavi. A, a, anne bana yalan söylemiş. Be- benim baba Kaptan Giovanni değilmiş.
Ne?
Senin babayı bulmamız lazım. Hemen.
Benim babayla ne, ne alakası var? Bir dakika, bir dakika. Senin baba da mı ki kebapçı Zeki?
Hayır, kebapçı Zeki falan değil. Benim babayla senin senin baba yani arkadaşmış. Çok yakın arkadaş. Adi Beyti.
Incredible. Gerçekten üzüldüm.
Çavi anne bana yalan söylemiş. Bu kadar zamandır bana yirmi yedi yıl oldu ya. yirmi yedi yıldır yalan söylemiş bana.
Gerçekten ben çok üzüldüm Zola. Yani Pe- peki senin bu baba Beyti o da mı kebapçıymış?
Ya bilmiyorum o kadarını. Yani sadece arkadaşlarmış.